Selam dostlar. Bugün eee, bir düşük gemiler için bir rehber videosu hazırlamak istiyorum. Geçen videonun altına bir arkadaş eee, şey söyledi. Düşük gemiler için, en alt gemiler için ne yapmamız gerekiyor anlatır mısın? Onu anlatacağım bugün. Şimdi bu gemide dört Ares var. Öncelikle Ares'leri ve eee, lazerleri fulllemeye çalışıyorum ben. Şöyle göstereyim. E, Elit lazerden, yani şunlardan bende altı tane var bu gemide. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen altı tane var. dört tane de Ares aldım bu gemiye. Şimdi sıfırdan başlıyorsanız en başta Platinum kasıp şu e, L G üçten almanız lazım. Bunları fulllemeniz lazım. Ondan sonra şu var. Elit kalkan var. Şunu fulllemeniz lazım. En sonunda da bence hızı fullleyebilirsiniz. Geminizi tamamen bunlarla doldurmanız lazım. Ares'lerinizi fulllemeniz lazım. Tabi e, en son olarak da bir Perun alabilirsiniz kendinize veya Stinger. Hepsi ikisinin ayrı özellikleri var. Stinger daha fazla vurur ama dayanmaz. Kasılmak için Perun ya da Hyperion daha iyidir. Onları tavsiye ederim. Şimdi ben nasıl Platinum kasıyorum sıfırdan e, başladığım hesaba? Şöyle görevler kısmına giriyorum. Mesela haftalık task bir var. Bunu alalım. Ondan sonra bakalım task dört var. Bu başka gemi olsa bunu da yapabilirim aslında. üç. Bunlar kalsın. Tamam. Bu da basitmiş. Bunu da alalım. İki tane gemi aldım. Ay, şey görev aldım pardon. Task bir ile Task ikiyi aldım. Task bir ne kadar? yedi K plat veriyor mesela. Task iki de beş K plat veriyor. Şimdi ne kadar platım var? O- on iki K platım varmış benim. Bunları yapıp bir beş, yedi oradan on iki, on iki, yirmi iki K, yirmi üç K platım olacak. Ondan sonra şey yapacağım. Ee, muhtemelen bir tane daha lazer alırım. Lazerleri fulllemeye çalışacağım. Şu şeyleri. L G üçleri. Zaten yeni başlıyorsanız önce bu L G üçleri fulllemeniz lazım bence. Çünkü ne kadar daha çabuk fullerseniz o kadar daha çok vuracaksınız. Hasarınız ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı fullenirsiniz yani, öyle söyleyeyim size. Başka ne var? Başka hmm, ha ekstralar var. Şimdi sekiz Ares yaptık diyelim, örnek veriyorum. Ondan sonra Perun da aldık. Lazerleri de full, fullledik. Kalkanları da fullledik. Yavaş yavaş e, kastığımız platlarla bunları almamız lazım. E, E M A modülü var. beş, e, üç saniye engelliyormuş falan filan. Bu modüllerin hepsi çok, mesela Invis var. E, görünmez oluyorsunuz vesaire. üç saniye var. E, akıllı bomba var. Ondan sonra tabii en son olarak da bunları almamız lazım. Şimdi ben sıfırdan hesabı fulllemeye çalışsam ne kadar olur acaba diye düşünüyorum ama Bilemedim şimdi. Neyse bu göreve bakayım ben biraz. Bu ilk görevi halledeyim. Bir dakika. Ha, task bir kaç diyor? otuz tane hydro kes. Neyse otuz tane keselim. Basit bu. Zaten gemi, gemiyi donattık. O kadar kötü bir gemimiz yok bence. Ne diyor? yirmi tane jenta, yüz tane de ödül kutusu. Tamam. O zaman şunları da toplayalım. <clears throat> Şimdi bu e, şeyden sonra, görevden sonra muhtemelen ya e, iyi birini yanıma alıp kasılmaya başlayacağım. E, hızlı fullenmek için ya da etkinlik vesaire kazanırsa bizim şirket ona katılmam lazım. Yoksa başka bir şey yok yani, yolu yok. Ya en iyi yol aslında tasları e, sizden iyi bir gemiyle yapmak, beraber yapmak. Çünkü il- task üç, task dört bayağı iyi veriyor. Direkt yani lazerleri fullleyebilirim o şekilde. Neyse bu hydroları bitireyim de ben. Kaç? Tamam. Diğer haritada bitiririm. Bu harita nereye gidiyordu ama? Ha, bu harita E ikiye gidiyor sanırım. Bak buradan bakıyoruz. Buradan bakayım ben bu arada. Nerede? E iki. E bir nerede? Ha, E bir burada. Aynen. E ikiye sağ alttan gidiyoruz. Tamam, güzel. Şey bitti. Hydro bitti. Şunları da toplayalım güzel güzel. Oh. Ulan var ya kutu toplamayı çok seviyorum. Böyle böyle haftalık tasları yapa yapa yavaş yavaş, şöyle söyleyeyim size, on beş günde yirmi günde gerçekten full hesap yapılır yani. Çok zor bir şey değil. Ama yanınızda bir tane şey olacak. Ee, sağlam gemi olacak. Şey, yardıma ihtiyacı olanlar varsa yazsın bu arada. Avrupa serverında oynuyorum ben. Ee, biraz el atarız e, haftalık görevlere. Çünkü bu oyunda sıfırdan fulleniyorsanız tek başına gerçekten zulüm yani. Ben görevi unuttum ya. Jenta geçecektim. Jenta gel. Jenta kaç tane? yirmi tane. Benim hız konfim hangisi? Ona da bakayım da bir saniye. Hız konfim. İkinci konf. Tamam. Hız konfide takılalım. Ya bak ha tamam. Sövüyordum, iyi sıktı. Sıkmadı, iyi oldu.
Jenta bulamıyoruz ya. Aslında en başta hızları mı fullesem ya? Gemi de çok yavaş. Sinirim bozuluyor bazen. Neyse. Kaldı on tane jenta. Şu görev ne alemde? Task iki. He, satmamız lazım. Pardon. Tamam. Ben topla toplama tek sandım. Yakıştı mı be? Yakıştı mı cesaret klanı? Ben on üç seviyeyim ha. Kestiği zaman rütbe puanı neyse bunu keselim. O beni keserken. Neyse kessin, bir şey olmaz. Kessin kessin, beş rütbe puanı veriyor tek gemiye. beş rütbe puanı kassın. Helal ona. Ee, biz ne kadar topla... Ee, şunlara bakacağım arkadaşlar. Bunları ne kadar toplamışım? Nerede? Ha, kaynaklar. Yok, daha var. Neyse hıza biraz besleme yapayım ben. Bu şeyi bitirmek istiyorum ya bu videoda. Task biri. Ama bayağı zor olacak sanırım. on Mali. Ha, bir de on Mali varmış ya. Mali'yi de unuttuk biz. Şöyle yapayım o zaman ben. Ee, E üçe gideyim. E üçte kutuda toplarken hepsini birden aradan çıkarırım ya. Sıkıntı yok. Ön izleme şöyle gemi. Şimdi ezik lazerler de var burada Bit-, Bitcoin'le aldığım. Ee, birinci confirm, vuruş confirm. Full lazer var. Benim Ares ne kadar ya? Bir dahaki Ares. Maksimum droid sayısına ulaştım. Neyse bir tane şey satayım ben Nimbus'u. Fiyatına bakacağım, merak ettim. Ne kadar? Bir dahaki Ares yüz bin plat. Bayağı fazla bu arada. Bilmiyorum nasıl yüz bin plat kasacağız da. Yavaş yavaş kasılır o da. Çok sıkıntı değil. Şuradan gidelim. Düşmanlar geldi. Fulleyeceğiz ya bu hesabı yavaş yavaş. Sıkıntı yok yani. dokuz Mali beş Jenta. Neyse dokuz Mali beş Jenta'yı da keseyim bari. Hızlı hızlı. Ya aslında şöyle, sıfırdan başlayan gemiler için task bir bile uzun sürüyor. Yani biraz sıkıntı, anladın mı? Ya sağlam gemilerle yapmanız sizin için daha iyi olur. Chat'e yazın mesela, yardım edecek var mı vesaire. Yardım etsin biri. Öyle o şekilde daha hızlı bitirirsiniz. Öyle söyleyeyim. Baksana gemi gitmiyor da. Ben alışık da değilim bu hesapta oynamaya. Kaç? iki jente kaldı. yedi de Mali.
Ama işte bu şeyleri fulllemek önemli. En azından Nimbus alıp içini doldurmak önemli. Sıfırdan başladığım hesapla bile iyi vuruyorum yani. Tek atıyorum neredeyse hepsini. Ya kardeşim, bak sıfırdan başlayan adam da böyle morali bozuluyor bunlar sayesinde. Şuna bak. Yetişemeyecek hakikaten.